Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arıgillerle birlikte Brookhaven'ın o süper gelen güncellemeyi inceliyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Ece. Güncellemeye haftası yaşasın.
Oo arkadaşlar, bu arada neden böyle giyindim diye sakın sormayın. Çünkü deniz geldi.
Evet arkadaşlar sormayın.
Oo!
Bana deniz geldi
Arkadaşlar
Ya bir şey diyeceğim.
arkadaşlar.
Brookhaven'a deniz geldi.
Ece sen hemen izleyicilere diyorsun ki sakın sorma diyorsun.
Efendim?
Ya bunu <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben şu arabayı sizden ödünç alıyorum.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Arabaya atlayalım bir an önce gidelim.
Aa, süremiyorum. Şu arabayı sizden ödünç alayım.
Ah.
Ha, sürebiliyorum bunu. Enes, arabanı ödünç alıyorum kanki.
Ama ben niye binemedim ya?
Hadi arkadaşlar, ben gidiyorum.
Ben niye binemedim ya?
Arkadaşlar ben sizlere hemen şuradan şimdi şey yapacağım.
Orçun beni bekle.
Orçun mu?
Şöyle
Geldim.
Aha.
güzelce gidelim. Araba turu yapalım. Gelin gelin gelin.
Gel kucakla.
Araba turu yapalım.
Ha, aldım. Hadi bakalım Ece.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar burada bizim gölümüz var. Hemen şöyle
Evet.
Evet Ece bir an önce denize, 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 denize gidelim hadi.
gidelim. Ay bir dakika. Enes 200 hız yapsam şöyle 200. Ha arkadaşlar şimdi bir uçuş yapıyoruz ve ha!
Oo!
Hemen şöyle
Arkadaşlar
Woohoo!
gidelim.
bu yerden de geçelim çünkü burası artık hiçbir şey. <laughs>
Evet ya.
Okyanus! Arkadaşlar bakar mısınız?
Aha.
Buraya deniz gelmiş. Çok güzel değil mi?
Anam yaşasın yarabbim.
Şimdi inin bakalım arkadaşlar. Ben size hemen X-ray modundan göstereyim. Bakın burası normal Brookhaven ya. Brookhaven'ın böyle sonlarına doğru böyle arkadaşlar deniz mi desem okyanus mu desem böyle bir şey gelmiş. Böyle bir su gelmiş arkadaşlar. Ve arkadaşlar siz o botları nereden buldunuz? Arkadaşlar hemen bot almam lazım. Hemen sizlere botun nereden alındığını göstereyim.
Evet.
Arabalara giriyorsunuz arkadaşlar. Azıcık aşağı inince gördüğünüz gibi burada böyle şeyler var.
Oo.
Botlar var. Ben şuradan arkadaşlar şu kırmızı olanı alacağım. Kırmızı olan çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar çok güzel sürülüyor.
Arkadaşlar atlayın bakayım. Atlayın. Atlayın arkadaşlar.
Ana rampa.
Anam. Ben jet ski'ye bindim yaşasın.
Hadi bakıyorum.
Oh, yarış yapalım mı buna?
Şimdi gidelim.
Aha.
Yapalım. Hadi arkadaşlar. Wow. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Öyle bir şey deneyeceğim ki. Acaba bunu 200 yapabiliyor muyuz? Ha, 200 yapıp turboyu 3 yaparsam kaymasını da 1.4 yapıyorum.
Yapabiliyoruz.
Arkadaşlar şimdi sizlere tırlandırıyorum. Wow! Ne kadar hızlıyız. Bu arada Brookhaven'ın etrafında arkadaşlar şöyle küçük küçük 3 tane ada göreceksiniz.
Çok, çok eğlenceli, çok güzel.
Bunları propslarınıza süsleyebilirsiniz isterseniz. Ya o kadar eğlenceli ki ve yani arkadaşlar sorarsanız bu bot bedava. Şöyle hemen size bedava olanları göstereyim. Böyle annemin aldığı jet ski, yeşil jet ski bedava. Benim aldığım şey bedava, polis gemisi bedava. Bir de şu beyaz var. Bir de altında böyle savaş gemisi var. Onlar da bedava. Neredesiniz siz? Ay buradaymışsınız.
Burada Ece, beni takip etsenize.
Ben sıra sıra uzaklaştım.
Araba sürüyorum. Araba değil yani deniz sürüyorum.
Bir şey diyeceğim. Ben şimdi jet ski sürüyorum ya. Beni takip edin. Bakalım bu deniz nereden Nereye kadarmış?
Tamam. Nereye kadarmış?
Beni takip edin. Tamam bir gidelim.
Hadi anne diyoruz. Arkadaşlar su şöyle.
Başladığımız noktaya ulaşana kadar dünya yuvarlak ya. Aha.
Evet. Hazır.
Ay gidiyoruz.
Hadi bakalım anne, 200 yapızı da hızlı gidelim. Anne bak ben senden daha hızlıyım.
Yaptım. Nasıl ya? Oo, benim de 200 ama sen otoyu açmışsın.
Evet.
Ana.
Oho, her yeri kaplamışlar. Bütün Brookhaven'ın çevresi.
Evet, bütün Brookhaven'ı.
Dört tarafı denizlerle çevrili. Ne deniyor buna?
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
Ada.
yapmışlar ama sınır var.
Evet,
Maalesef.
Ha, evet.
sınır varmış. Bu arada arkadaşlar Brookhaven Wolfpack. Sana şöyle bir şey demem lazım. Neden kalitesiz bu deniz? Arkadaşlar çok güzel ama kalitesiz gözüküyor.
Ama bak Ece şöyle düşün bak bu RP oyunu GTA 6 değil sonuçta.
Evet bence de
<chuckles>
<laughs>
yani. Heh.
Ama bir şey diyeceğim.
Ben dört tarafını da döndüm, başladığım yere geldim Ece. Süper.
Arkadaşlar ben dört tarafını dönemem şimdi. Hemen annemin yanına gideyim. <laughs> Hemen.
Aha, ben döndüm de geldim. Her yerini döndüm. Demek ki dünya yuvarlakmış. İspatladım bunu.
Evet arkadaşlar, dünya
<laughs>
<chuckles>
yuvarlakmış. Anne bunu ispatladığın için çok teşekkürler. Bilmiyorduk.
Hı? Hı?
Aha.
Şimdi gelin arkadaşlar hemen size söyleyeyim. Aa, uçtuk. Şimdi az önce sizlere gördüğünüz gibi bedava olan gemileri gösterdim.
<laughs>
Tabii ki paralısı da var. Şimdi hani mesela bu kilitli arabaları çıkarmak arkadaşlar 800 Robux. Ve ne geldi?
800.
800 Robux. Ve arkadaşlar shop'a geliyorsunuz. Buradan satın alabiliyorsunuz. Mesela bende şu anda hepsi var. Ama bakın burada almadığım yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Bot pack.
Ece al al al. Ece al al al.
Evet.
Alacak mı?
Hayır.
Ece hadi al.
Ece al al al.
Hayır.
Al.
Hı?
Al al al.
Ece al hadi al. Al al.
Tamam, alıyorum.
Al bakalım. Ne istiyorsun? Al bakalım.
Arkadaşlar hemen alıyorum.
Alacak mısın?
Bot pack. Alıyorum. 3, 2,
Al. 2, 1.
2, 1 aldın.
1. Aldım. 300 Robux verdim arkadaşlar. İyi ki 800 değilmiş. Birazcık yırttık. Hemen şimdi size arkadaşlar kilitli arabalar var ya, kilitli botlar da var.
Ece aç bakalım ne açtın? Heh.
Şimdi size en merak ettiğimi gösteriyorum. En aşağıda gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz yatın aynısı var arkadaşlar ya.
Hemen açalım. Aha, ben de merak ediyorum.
Aynısını çıkartacağım.
Aç bakalım. Aç aç.
Oo!
<laughs> Wow.
Bir şey diyeceğim, bu gemi değil ev ya.
Kaptan benim tabii ki.
Harbi ev bu arada. Yemin ederim ev.
<chuckles>
Aa, bunun şeyi var mıdır ya gizli yeri falan?
Arkadaş bir şey diyeceğim.
Çok kıpırdatmayın, sallanıyor.
<chuckles>
Hı.
Bunda ne güzel RP'ler yapılır arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok güzel.
Çok güzel. Süper Miko.
Gerçekten bayağı iyi.
İyi ki almışsın be.
Şimdi arkadaşlar toplamda 300 Robux.
Yuhannes.
Bakalım bize ne kadar gelmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bot oldu. En merak ettiğim sizlere şu anda gezdireyim. İki tane yatak var. Seloş'um ve Nevroş'um uyuyor burada. Öptüm size.
İki tane, iki kişilik. Hı, iki kişilik.
İki tane koltuk var burada, 4 kişilik.
Evet.
Yukarıya çıkıyoruz.
Koltuk iki tane.
Aa bakın çok güzel.
Hı.
Bayağı iyi,
Evet,
Bir de bir şey
bayıldım.
bu da böyle olmuş.
diyeceğim.
Sadece mutfak falan yok mu burada arkadaşlar?
Ece bir de galiba jet ski 500 hız yapıyormuşuz.
Mutfak yok. 500 mü?
<laughs>
Gerçekten mi? Bir
Arkadaşlar
Evet.
dene bakayım Ece.
Hadi deneyelim.
gerçekten mi? Bunu mu?
Hadi deneyelim.
Deneyelim.
Jet ski, jet ski.
Bakayım. Ha, jet ski. Hangisi, turuncu olan mı?
Tamam.
Arkadaşlar ben sırayla gitmeyi istiyorum.
Sen dur.
Oo, bu bir savaş gemisi bu arada.
Bu ne?
Abi in bakayım.
Polis helikopteri ha şey gemisi.
İnin bakayım. İnin bakayım. <laughs> Hadi bakalım binin.
Ne?
Uf arkadaşlar.
Bindim de Ece benim kafamın üstüne koydun. Kafam.
Bilge'yi niye bıraktın?
Enes.
Bilge'yi niye bıraktın?
Abigo. <laughs> Enes ateş ediyor.
Ece bir sürsene. Ece bir sür.
Tamam gel bir koş.
Ece. Ece.
Gidiyoruz. Efendim.
Tamam. Kamerayla şeyin altına baksana. Ben gitmediğim halde kafama sıkıştığı için gidiyormuş gibi görünüyor.
<laughs>
Gördün mü beni?
Evet arkadaşlar annem şurada.
Kurtuldum.
Şimdi bakın.
Kurtuldum.
Bence gayet güzel.
Ay çok şükür.
İyi ki de almışız diyorum. Ama arkadaşlar kesinlikle favorim
İmdat!
Ece
Boğuluyorum.
şu.
Ece bir dön bakayım bir.
İmdat!
Efendim?
Denizin ortasında adam ölüyor.
Dönünce hatırlıyor muyum? Ece bir dön. Ece viraj alsana Ece.
Ha tamam
Aha.
Giderken.
bekle.
Hop.
Annem nerede? Ama annemleri yalnız bırakmayalım. Bir de arkadaşlar şurayı kapatayım.
Viraj al şimdi.
Azıcık hızlanalım. Aa, ne oldu?
Aa, Demir beni kurtaracak. Ha, kurtardı. Oh.
Benzini bitti benzini.
Benzini biter mi abi bu gemi?
<laughs>
<laughs> Bakın.
Arkadaşlar bakın sırayla gidiyoruz. Şuna bayıldım bu arada.
Niye bitmesin?
Sadece bir de neden yürüyoruz?
Tamam.
Yüzme efekti koymamışlar arkadaşlar.
<laughs> Ya, en komik de o zaten ya.
Evet. Şimdi bir diğerine geçiyorum.
Yürüyoruz şeyin içinde.
Bir diğeri şu oluyor.
Geç bakalım Ece.
Bu arada hepsi koca koca.
Bu ne lan?
Arkadaşlar
Bir şey diyeceğim,
Aha.
bu ne?
bu bir helikopter.
Bu polis galiba. Ha, polis şey mi?
Helikopter.
Yok değilmiş.
<laughs> Hemen hızımızı turbomuzu 200.
Hmm.
Ha. Evet şimdi gidiyorum. Herkes bindi mi? 3. Arkadaşlar sizler de benimle sayın. Hadi 3, 2,
Herkes inmiş ya harbiden baksana.
Herkes binmedi.
1.
Burada insanlar kaldılar.
1 milyon kişi arkada bekliyor.
Aa!
Aha.
<laughs>
<laughs>
Nasıl uçtu onlar ya? Neyle zıpladılar da uçtular öyle? Ana Yohannes.
Arkadaşlar durmuyor. <laughs> Hadi bakalım binin.
<laughs>
Ece sirenler açılıyor mu?
Açılıyor galiba.
Aha.
Bir deneyeyim. Aa bakın açılıyor.
Ana!
Araba freni koymuşlar ya.
Evet güzel. Sahil güvenlik. Sahil güvenlik bu Ece.
Aa bak uçuyorlar.
Sahil güvenlik. Denizdeki hırsızları yakalamak için.
<laughs>
Aha.
Aa, arkadaşlar çok güzeldi bu arada. Hemen bir diğerine geçiyorum. Kafası olmayan galiba şey bu gemi. Konumda
Kafası olmayan mı?
Aç bakalım.
çıkartılmıyor. Bir dakika burada çıkartılmıyor. Arkadaşlar çıkartamıyorum.
Aa niye? O zaman karada çıkartmamız lazım. Denizde değil. Başka bir şey çıkart da buradan yüze yüze
Tamam.
He uçan gemi.
gitmeyelim. <laughs>
He evet burada çıkarılmıyor harbiden.
Yok hayır konumda çıkartılmıyor. Burada da çıkartılmıyor.
Arkadaşlar birazcık yakına gitmemiz lazım. Yakına gitmemiz lazım. Ben, normal gemiler de çık.
He.
Heh, tamam.
Aa kafası varmış. Bu ne? Smiley.
Bu ne?
Bu ne böyle ya?
Nasıl sürdünüz?
O ne ya?
Nasıl sürülüyor?
Oturun.
<laughs> Anlamadım hiçbir şey. Kim
Aha.
Arkadaşlar.
sürüyor bunu?
Tek kişilik galiba.
Ben sürüyorum. <laughs>
Ama Ece.
Tek kişilik. Arkadaşlar çok saçma bu arada ya. Bunu eklediniz mi gerçekten? Oo, bu ne böyle?
Ya Batmobile gibi bu. Aha.
Koca jet ski.
Oo, bu güzelmiş bak.
Bekleyin bineyim.
Değil mi?
Ece
Alan binemiyorum.
Bir bakalım.
arkada bir mouse tuşu var bak. O ne işe yarıyor?
Aa bak bekle basayım. Aa!
Ha?
Ana! Ben bineceğim, ben bineceğim.
Aa!
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Evet, Ece sür, sür Ece. Ece sür.
Sürüyorum. Arkadaşlar bekleyin, turbomu da ayarlayayım. Aa çok iyi.
Çok güzel.
Atlasam ne olur?
<laughs> Aha.
Hop. Ah! <laughs>
<laughs> Arkadaşlar çok güzel.
Başka tuş var mı? Uçuyor mu?
Oh.
Aa, vallahi bu çok iyiydi.
<laughs> Evet bu çok iyiydi. Şimdi bakayım. Şöyle bir gemi var. Oo, büyükmüş bu arada.
Evet.
Bunda bir mouse gibi bir şey var mı?
Yelkenli tekne.
Yok. Bunda mouse gibi bir şey yok.
Aha.
Arkadaşlar gidiyoruz. Oturun. Düşmeyin. Oturun oturun. Ay arkadaşlar ben bu videoda gemiyi alıp gidiyorum.
Atladık.
Nereye gideceksem gidiyorum.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bak bak, beyaz gemiyle ben geliyorum. Onun bir büyük versiyonu galiba. Bak geldim. <laughs>
Ana!
Aa!
<laughs> İki gemi bir gemi yedi.
Abi bir yanımda dursana. İki katı bu arada.
Evet.
İki katı değil, üç katı.
<laughs>
Evet, üç katı.
Ece, bir şey diyeceğim. Birisi fakir gemisi, birisi zengin gemisi. Zenginlik böyle bir şey tabii.
Zengin gemisi evet.
Hı?
Gelin jet şey çıkartıyorum.
<laughs>
Bakayım 500 hız oluyor mu?
Ben öyle biliyorum. Oluyor muymuş?
200.
Aa, ben de sanmıyordum zaten 500
<laughs>
Arkadaşlar sürüyorum.
olduğunu.
Anne gel kucağıma aldım seni.
Evet.
Sürüyorum. 1, 2, 3. Oo çok hızlı bu arada.
Bayağı hızlı. Aha, çok hızlı. Ama Ece 500 gibi
Ya anneminkini aldım.
Evet.
gidiyor.
Evet 500 gibi gidiyor.
Anneminkini aldım.
Abi bir dakika, sen fakir olanını al, ben de zengin olanını alayım. Dünyada bir tane yuvarlak tur atalım. Bakalım hangisi daha hızlıymış. Abi şey yapıyorsun.
Aa! <laughs>
Kaymanı 1.4, turbonu 3, hızını 200. Tamam mı?
Tamam.
Tamam
Hadi gel
Tamam Ece dur bekle.
hadi.
hazırlan.
Dur.
Herhalde sadece şekil. Bekle hadi 3.
Herhalde 1. Nereden gideceğiz?
Ha, sola doğru.
Tamam 1, 2, 3.
Sola doğru git hadi. Sol sol hadi. Heh, evet. Hadi başladığımız
Arkadaşlar
Harbi gidiyor.
yere gidene kadar. Devam et Ece. Başladığımız yere gelene kadar. Git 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 git.
500 gibi gidiyor bu arada.
Oo.
Aha abim yetişiyor.
Evet. Dön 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 Ece dön, kısa yol yap. Dön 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 sol. Hadi Ece yetişti bak, kısa yol yaptı gördün mü?
Aa yetişti.
<laughs> Allah! Ece dön. Ay çok güzel çok Da çok hızlı. Süper ya. Yarış yapması da zevkli. Dön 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 dön. Koş, bir tur daha kaldı. Bir tane daha sonuncu.
Bekle, şimdi arkasında kaldım. Bakayım yetişebilecek miyim?
Arkadaşlar.
Aha bak bak.
İnanılmaz ama inanılmaz hızlıyım.
Evet,
Lan bu
Evet, biz düştük.
Allah!
kim?
<laughs> Efe sen de mi düştün? Aa,
Arkadaşlar
Evet ya.
güzeldi.
sadece şekil galiba ya. <laughs>
Ya baksana şu çok güzel ya. Şunu sürüyorlar. Şu turuncu olan çok iyiydi. Değil mi Ece?
Evet, gelin turuncu olanı sürelim. Ay.
Aha.
Şimdi turuncu olan en iyisiydi arkadaşlar. Turuncunun arkasına da çıkartabiliyorsunuz ya. Çıkardım turuncuyu.
Tamam.
Şimdi bekleyin, şanslı kişi kim olacak bakalım. Doluşun. Doluşun. Çıkarttım.
He, bedava olan da varmış.
Allah!
Aa, bedava olan da mı var?
Ya Allah.
Arkadaşlar ne anladım ben şimdi bu işten?
<laughs>
Anne gel yanıma bin.
<laughs>
Selena Nevra arkada binen kişiler oldu. Sürüyorum. Nay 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 nay.
Sür bakalım.
Sizi birazcık sarsayım.
Atın beni denizlere. Allah!
Aa! <laughs> İyi misiniz Selen Nevra?
İyiler iyiler bence. Gayet iyiler. <laughs> Yuh be.
Gel buraya Ece, seni yakalayacağım.
Selen'le Nevra uçuşa hazır olun.
Abi bana gene bir çarpsana. Abi bana gene çarp. Bakalım nasıl uçacaklar. Önümü kes.
Ben uçtum.
<laughs> Önümü.
<laughs>
<laughs> Allah'ım.
Bak ben şimdi şuradan bir dönüş yapıyorum. Hazırla kendini.
Hazırlıyorum. Hazırlıyorum.
Hazırla.
Aa, hiçbir şey olmadı.
<laughs>
Ya vurdum.
<laughs>
Arkadaşlar.
Güzel.
Bence her şey aynı.
Aha.
Sadece şu en çok hoşuma giden.
Evet ya, bunu yat. Acaba bunu göle de koyabiliyor muyuz?
Game Pass. Zaten Game Pass büyük ihtimalle bunun için.
Bu ne kadar güzel bu arada.
Bunun için alınır Game Pass.
Ay bakın yatma animasyonu da değiştirmişler. Çok güzel.
Ece bu şeyle kameranla bir bak bakayım. Altına üstüne bir şeyler var mı?
Tamam bakayım. Belki gizli yer yapmışlardır.
Gizli bir yer falan.
Arkadaşlar gizli yer olduğunu sanmıyorum. Çünkü arabayı çıkartınca gizli yer olmaz.
Ben de sanmıyorum ya.
Ay yok, hiçbir şey yok arkadaşlar.
Harbiden.
Hiçbir şey. Ay ay ne oluyor bana?
Baktın mı şunun arkasına şunun altına falan?
Anne ya o kadar bakmaya gerek. <laughs> Arkadaşlar şimdi sizlere de bir şey soracağım.
Ne bileyim ya. Sır mır hiçbir şey yok.
Siz ne olur arkadaşlar yorumlara yazar mısınız değişiklik olarak eğer sır falan var mı diye.
Ha, düştüm ben.
300 Robux'a bence gayet de güzel tekneler getirmişler. Ben çok sevdim. O zaman gelin.
Evet, ben hadi reset çekelim. Dur şey yapalım.
Arkadaşlar şimdi reset çekelim. Birazcık da Merry Christmas güncellemesine bakalım. Arkadaşlar sıra geldi yılbaşı güncellemesine. O kadar güzel bir güncelleme olmuş ki gerçekten bakın bizim arıgiller buraları ağaçlarla süslemiş. İlk öncelikle arkadaşlar merkeze kocaman bir ağaç gelmiş. Bakar mısınız? Ne kadar büyük.
Çok güzel Ece.
O yıldızını almak istiyorum.
Harika.
Ve benim bu güncellemede en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi geyikler ve Noel Baba'nın aracı. Yani şey gelmiş. Neydi bu ya?
Kızlar.
Kızağı gelmiş.
Noel Baba'nın kızlar gelmiş. Arkadaşlar doluşun.
Hadi gelin sürelim. Hadi koşun
Doluşun arkadaşlar.
<laughs> Oo.
koşun Koşun koşun.
Ana. Yuval Baba'nın sesi var ama kendi yok. Demir kaynak annem.
Hadi bakalım.
<laughs>
Öne ben oturacağım. Ben ağabeyim, ben oturacağım. Hah.
Hadi
Gel Ece.
Oturayım.
çocuklar sürün de hediyeleri dağıtın.
Tamam, siz çıkabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs>
Ha bekleyin. Ha tamamdır.
Heh, tamam. Yaşasın.
Hadi bakalım.
Oo.
Ay Noel Baba, Noel Baba bana böyle Robux hediye verir misin?
Ece bakalım bakalım.
Robux'ları çok seviyorum. Ay
Aa.
Kaç bin Robux istersin?
ay yanlış. 10 milyon. <laughs>
Yo.
10 milyon mu? Sen git babandan iste onu.
Ece bizi izleyen arkadaşlara sorsana bakalım ne istiyorlarmış.
<laughs>
Arkadaşlar siz yılbaşı hediyesi olarak neler istiyorsunuz yorumlara yazar mısınız? Bir kişinin dileğini gerçekleştireceğim çünkü ben Noel Ece'yim. <laughs>
Ana! Arkadaşlar Ece aranızdan bir kişinin dileğini gerçekleştirecekmiş.
Oh, Merry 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 Christmas.
Yazın dileklerinizi.
Oh, evet arkadaşlar, bir kişinin dileğini gerçekleştireceğim. Herkes dileğini yazsın. Oh, Merry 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 Christmas. Ho ho ho.
Oh Merry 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 Christmas. Oh Merry Merry Christmas.
Arkadaşlar
Ece.
<laughs>
dileklerinizi hemen yorumlara yazın. Efendim.
Eğer Ece 30 bin 40 bin like falan gelirse 2
Arkadaşlar 30 bin 40 bin like gelirse 3-4 kişi alabiliriz belki.
Ece. Vallahi süper olur. 3-4 kişinin dileğini
Evet.
Hadi bahse girelim.
gerçekleştirirsin.
Ben 30 bin 40 bin gelmez diyorum.
3-4 kişi.
Gelirse de sanki siz kazanırsanız size 1 milyon Robux veririm.
Arkadaşlar 30 bin 40 bin like yapın.
Hadi bakalım.
Belki sizler dilekleri gerçekleşebilir yani. O möri möri.
Harika olur. <laughs>
Arkadaşlar geri kalan şeyler şöyle. Renkleri değiştirmişler. Brookhaven tabelalarını değiştirmişler. Çok bir şey değil yani. Ev falan gelmemiş.
Onun dışında bir de bir şey eklemişler. Etrafta uçan geyikler var.
<laughs> Abi o da biz
<laughs>
Onlar biziz.
sürüyoruz.
<laughs> Vallahi bu güncellemedeki en önemli şey denizdi değil mi?
Arkadaşlar ya. Evet. Evet, bu güncellemedeki en önemli şey denizde. Hadi bakayım kızağa indiriyorum.
Allah!
Hop.
İndirdim.
İndik.
Ya biz gideriz.
Hadi bakın.
Allah! İnmedik ki düştük.
<laughs>
<laughs> Duyduk.
Aha.
Hadi gelin arkadaşlar.
Ece! Ece!
Arkadaşlar efendim.
Ece, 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 Ece. Şöyle bir dizilelim de bize de sor bakalım. Yuval Baba'dan yeni yıldan dileklerimiz nelermiş mesela?
Evet şimdi herkese soracağım.
Bana sor. Bana sor.
Gelin bakalım Seloş Devroş. Gelin dizilin. Hadi bakalım başlıyorum. Anne, yılbaşı hediyesi olarak ne istiyorsun?
200 bin abone olmak istiyorum. 200 bin olmama çok az.
200K mı?
He, 200K.
Herkes dizilsin arkadaşlar.
Zaten
Dümdüz çubuk gibi olun. Anne,
Aha.
Tamamdır.
200 bin abone mi olmak istiyorsun?
Evet Ece.
Arkadaşlar dizilin dizilin. Şimdi hediyelerinizi kapatın bakayım. Arkadaşlar ne olur anneme abone olun da annem 200 bin abone olsun. Annem 200 bin abone olmak çok istiyor.
Yaşasın.
Anne sen çıkabilirsin oradan.
Arkadaşlar bana da abone olursanız Mr.
Çıktım.
Beast'i geçebilirim.
Aha.
<laughs>
<laughs> Geçersin abi. Belki geçer arkadaşlar, bilmiyoruz.
Göreceksin.
Abi sen ne istiyorsun? Sen de mi 1 milyon abone olmak istiyorsun?
Tabii efendim.
Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun?
Tamam. Elif Çisem, sen ne olmak istiyorsun?
1 milyon.
Sen ne istiyorsun?
iPhone 15 Pro Max. <laughs> Attım tabii canım.
<laughs> Bilmem.
Yazsın. Bilmiyorum.
Seni geçelim.
Tamam düşün sen. Demir.
Demir sen Ece'nin 2 milyon abone olması arkadaşlar.
Ama
Bunu ben de çok istiyorum, 2 milyon abone olmak.
2 milyon mu?
Nevroş sen ne istiyorsun?
2 milyon.
ne kadar iyi bir arkadaş ya. Nevroş sen ne istiyorsun?
Sen ne istiyorsun?
Bakayım. Okey kız zıplama.
Bakayım. Arıgillerin hep birlikte olması.
Arıgillerin hep birlikte olması. Ay, sarılalım ya.
Ay. Aa, sarılalım.
Ay, çok güzel.
Selen sen ne istiyorsun? Arıgillerin bu...
Arıgillerin buluşması.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Arkadaşlar belki size bir sürpriz yaparız. Böyle vlog çekeriz. Bütün arkadaşlarla buluşuruz belki. Olabilir ama 2 milyon abone olalım önce.
Arkadaşlar çok zor ama.
Vlog çekersek izleyecekler mi? Yazsınlar bakalım.
Arkadaşlar vlog çekersek izleyecek misiniz?
İzleyeceklerse
Çekeriz vlog. Ama arkadaşlar eğer arıgillerin buluşmasını istiyorsanız ilk önce kanalımıza abone olmanız lazım. Belki 2,5 milyon abonede buluşabiliriz. Bilmiyorum.
bakalım bakalım. Kim kaldı? Bu kim?
Berat kaldı. Berat sen ne istiyorsun?
Berat kaldı. Berat! Sen yaz bakalım ne istediğini.
Berat. Ne istiyorsun Berat?
Berat.
Sınırsız dilek.
Sınırsız dilek. Akıllı ya bu. <laughs> Akıllı, çok akıllı.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bir tane dileyecek.
Ben ne istiyorum biliyor musun? Seloş gel ortaya. Ben de Selen gibi arıgillerin buluşmasını ve arkadaşlar hep beraber büyük bir vlog çekmek istiyorum. Umarım gerçekleşir. Sizleri çok seviyorum arıgiller.
İnşallah.
Hadi gelin bakalım. Arkadaşlar bu arada bugün çekilişlerin sonucu açıklaşacak. Takipte kalın. Belki siz çıkmışsınızdır. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Like, like, like.
Hoşçakalın.